Arkadaşlar İskenderun'u patladı. Şu an çok sayıda ekip burada. Her tarafta ceset parçaları var. Canlı bomba olduğu söyleniyor. Önce çatışma oldu, daha sonra canlı bombanın patladığı söyleniyor.
Ya hocam daha içeride terörist var.
Tamam. Buradayım. Buradayım.
Allah Allah.
Tamam yeter, devam et. Buradan, buradan, buradan. Buradan çekiyorum.
Abi tamam bir geç ya. Vallahi şimdi sırası değil ya. Çek kamerayı, uzaklaş şuradan ya. Uzak.
İş yerlerine falan, evlere falan bomba ve silahlarla saldırı anı var şu anda. Görüyorsunuz her tarafta. Evet, görüyorsunuz. Çok kötü bir durum. Evet, yerlerde yaralı, araçlarda yaralılar var şu anda. Görüyorsunuz. Motorda falan. Sivil.
Niye çekiyorsun? Niye?
Tamam ya. Tamam. Şu anda olay yerlerini